Ne örüyorsunuz lan? Ne örüyorsunuz iyice kafayı çıkaran bakıyor. <laughs> Böyle. Gel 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 gel. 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 Ne ördünüz bakayım? Mesut amcanız verdi su dün. He? Gel. Vermedi mi lan Mesut? Dur, dur kızım, dur, dur bebeğim. Tamam, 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 tamam. Tamam, dur. Ama böyle toprakla içemezsiniz. Durun bak. <laughs> Bak kurban olurum sizi yaradana. Tamam. Dur, dur, tamam. Bitti. Heh. Şimdi içelim. Şimdi içelim. Heh. Şimdi içelim. He. Ne oldu? He? Ne oldu? He. Tamam. Dur. Bugün pazar. Hı. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Lan Mesut'u gönderdim ha. Hı. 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 Heh. Hı. Dur kızım. Gel. Gel buradan ye. He. Lan bir gün gelmedik diye ne şikayetleniyorsun? Geldik ha. Hı. Dur kuzularım. Hı. Abo, ha. Özür dilerim. Dur. <laughs> Hı. Hı. Hadi bakalım. Heh. Rabbim razı olsun. En güzellerini gönderiyorsunuz. Önemli olan mamayı dökmek değil, onların yemesini görmek. Anladınız mı? Böyle bazen kalitesiz geliyor. Yani siz de bilmiyorsunuz onu tabii. Onlar da yaş mamayla yavrulara yedirmeye çalışıyoruz. Heh, heh. Heh. Yayla suyu. Bugün pazar. <laughs> Azra'yı bıraktık eve. <laughs> O da çok gelmek istiyor. Ama onun yarın okulu başlıyor. Merhametli kızım benim. Suyunuzu içtiniz, rahatladınız. Rabbim rahatlattı sizi. Heh. Bunların hepsi benden kaçıyordu biliyorsunuz değil mi? <laughs> Tabii şimdi onlar haklı. Alıyorlar, atıyorlar. Gel. Vay. Vay belli bak. Tamam. Yeni atılmış ezik. Gel. Nereden çıktın geldin sen? Gel. <laughs> Karnın aç mı? Ha? Tamam. <laughs> Kurban olurum seni yaradana. Kaburgaları çıkmış. Hadi gel. Gel karnımızı doyuralım. Nereden çıktığını görmedim. Bunlar ses verince fark ettim. Tamam tamam. Çok çok da güzel gözlerin varmış. İlk önce suyu iç istersen. Çekilsin. Çekilin abileri. Hı. Vay kuzum. Vay kurban olurum seni ya. İşte atıp gidiyorlar arkadaşlar böyle. Vay kurban olurum şuna bak hele. Kız da güzel gözleri var. Bugün pazar.
Gel. İşte öyle yok. Bak yeni atıldığı nasıl belli. Gel. Dur. Hı. Gel. Gel bakayım. Bismillah. Gel. Gel. Karnımızı güzelce doyuralım. Biz arkadaş oluruz seninle. Bak sen kemikleri çıkmış. İşte bu bir gün, iki gün, üç gün aç kalmayla olmuyor arkadaşlar o kemikleri. Hı, ye bakalım, rahat ye, tamam. Ben buradayım, tamam. Hadi. Niye kavga ediyorsunuz? Çok ayıp. Heh, oh. Tamam, özür dilerim ama tamam, bir şey yok. Kedi çıktı. Bugün pazar arkadaşlar.